Onun için peygamberin geliş nedeni tevhiddir. Kelime-i tevhid insan haklarına haykıran bir cümledir o. La ilahe illa Allah. La ilahe yoktur ilahlar illa Allah.
Yok. La olumsuz.
Hani mutlaka illa da ısrar ediyorsun ya, işte bu hürriyete giden yol budur. Bunun için bağımsızlığa giden yol budur. Lütfen o Kur'an'ı okuyunuz. Çünkü ondan sizi sorumlu tutuyor. Yüce kitabı lütfen duvarlardan indirin. Açın, okuyun, ne diyor, ne anlatıyor. Dolayısıyla işte o zaman yolunuzu bulursunuz.
Kur'an'ı belden yukarı tutup emirlerini ayaklar altına aldılar. Suya okudular, ölüye okudular, yemeğe okudular. Bir kere de öğüt almak ve yaşamak için okumadılar. Hocalar vazifelerini yapmasalar da, insanlar bu din için koşuşturmasa da bu din benim dinim demeliyiz.